Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sorulan bana soruyu değerlendireceğiz. Dolar neden hala aynı seviyelerde kalıyor? Merkez Bankası müdahale yapıyor mu? Yaptığı ve uyguladığı politikalar, Merkez Bankası'nın açıkladığı e, kararlar ne anlama geliyor? Bunları anlatacağım. Borsalar ve Amerikan borsasından da biraz bahsedeceğiz. Kısaca detaylı bir piyasa analizi yapacağım size. Aklınızdaki soruları gidereceğim. Dikkatle beni dinleyin. Öncelikle arkadaşlar, şimdi doların aynı seviyelerde kalması çok konuşuluyor. Yok müdahale var, yok şu var, yok bu var. Arkadaşlar faizlerden dolayı dolar bu seviyelerde. Fakat şöyle söyleyeyim, faizler arttı. Türk lirasına bir giriş var gibi yurt içinde değil bu giriş. Son üç ayda faizlerin artışıyla beraber Türkiye'ye yüz milyar dolar yatırım geldi, para geldi. Yani dıştan e, hisselere, borsalara, Türk lirası mevduatlarına dıştan, dış faktör olarak yabancılardan bir para geldi. yüz milyar dolar çok büyük bir rakam düşündüğünüz zaman Türk lirası Türkiye'de yatırılmaya başlandı. Dolayısıyla T L'nin seviye, T L'nin bu seviyelerde döviz karşısında güçlü olmasının tek sebebi faiz artışlarından dolayı ülkeye gelen hacimli para miktarı arkadaşlar. Bunu bir bilelim. Kim ne söylüyorsa başka konu hakkında yalan. Şimdi bir, iki, şunun da birazcık etkisi var. Merkez Bankası Başkanı dedi ki uzun bir süre faiz indirmeyi düşünmüyoruz. E bu da birazcık tabii ki T L'de olanlara güven verici bir söylem oldu. Yani faiz artışlarına devam edebiliriz. Sabit bırakabiliriz mevcut faizde ama indirmeyeceğiz dedi. E şimdi faiz oranımıza baktığımız zaman dünyadaki ilk on ülkeden biriyiz. Çok yüksek faiz veriyoruz. Bu piyasada herkes, dış ülkelerin hepsi faiz indirimi yaparken biz faiz artışı politikasıyla, ters bir politikayla ülkemize para çekmek istedik. Neden? Çünkü verdiğimiz, korona dolayısıyla verdiğimiz çok teşvik verildi. Türkiye teşvik vermedi, hani nerede falan diyenler bu işi bilmiyorlar. Vergiler ertelendi. Çok milyar dolar çapında e, Türkiye'de bir e, boşaldı diyelim. Rezervler boşaldı derken hani paralar verildi demeyelim de alacak paralar ertelendi. Devlet zaten teşviği bu şekilde verir. Yani yüz milyar dolar piyasaya dağıtmaz da yüz milyar dolarlık alacağını, örnek anlatıyorum sayıları, alacağını üç aya beş aya erteler gibisinden. Dolayısıyla para, bizim paraya ihtiyacı olan bir ülkeyiz biz. Sıcak parayı seven bir ülkeyiz çünkü e, cari açığımız yüksek, borçlarımız yüksek. E, bu parayı da faiz artışıyla beraber e, yüz milyar dolarlık bir para geldi. Şimdi normalde aslında bu kadar gelmezdi. Fakat Amerika'da ve Avrupa'da da durumlar karışık olduğu için bir önceki videomda anlattığım gibi Avrupa Birliği'ne tam bir oturmuşluk yok. Birbirine tam bir entegrasyon olmadığı için Amerika tarafında da Biden'in teşvik paketi iki trilyon dolar piyasaya vereceği teşvik paketi hala yüzde altmış yüzde yetmiş olacak gibi gözükse de daha netleşmediği için, yani yatırımcılar Amerika ve Avrupa piyasasından korktuğu için parayı bir süre kısa vade iki üç ay bizim faizimize, bizim borsamıza getirdiler. Fakat buradaki Gelecek açısından iki önemli soru var. Bu parayı bedavaya getirmediler. Bunu bir bilelim. Şimdi yüz milyar dolar geldi de biz bu adamlara faizli bir şekilde belki yüzü yüz otuz bin şekilde yüz otuz milyar dolar şeklinde geri vereceğiz. Ney? Borcumuzu birazcık erteledik. Biz hep borçla çalışıyoruz ya, para geldi. O paranın cevabını vermemiz lazım. Bizden daha fazla bir para çıkacak. Yani bu şimdilik iyi bir şey gibi gözükse de uzun vadede bizi borçlandıran kötü bir sistematik. Çünkü biz parayı üretmiyoruz da milletin olan parasına muhtacız gibi gözüken bir durum arkadaşlar. Şimdi Amerika'daki karışıklığın etkisi var. Karışıklıklar geçince, Avrupa tarafı düzelince, korona süreci iyileşmeye başlayınca, Amerika tarafında kararlar netleşince, teşvikler vesaireler, her an bu paranın bizden çıkması söz konusu olabilir. Yani riskli bir durum. Her şeyi bizim bilmemiz lazım. Ama şu anda hani T L güçlü geldiler ama gideceklerini, gidebilme ihtimallerinde bunları masaya yatırmak lazım. Yani bunu düşünmemiz lazım bizim ee, ekonomi yapıcılarımızın. Bir, dediğim gibi her zaman faiz artışı politikasına karşıyım. Yanlış bir sistematik. E, dolara geldiğim zaman işte sebebi bu. Düşük kalmasının sebebi bu. Fakat e, her zaman söylüyorum, bizim sistematiğimiz nedir? İlk üç ayda, dört ayda geçen senenin, her seneye baktığımız zaman geçen sene, evvelki sene, evvelki sene, Ocak, Şubat, Mart ayında bir önceki senelerin böyle cari açık borçlarını e, kapatma eğilimleriyle, sıcak paraya ihtiyaçlarla bu operasyon bizde her sene yapılır. Döviz bir süre aşağıya çekilir. Fakat yirmi seneye baktığımız zaman dediğim gibi doların e, hiçbir zaman aynı seviyede kalmadığını, e, durgun seviyede bir sene geçirmediğimizi, çok yüksek oranlarda yükseldiğini biliyoruz. Dolayısıyla ben, benim yatırım stratejim, kendi yatırım stratejim e, döviz ağırlıklı, yüzde seksen doksan döviz ağırlıklı, dövizin içine altını da katıyorum, emtiaları da kısmen katıyorum. Döviz ağırlıklı stratejim devam etmekte. Piyasadaki bu korkular, e, bizim milletimiz e, hani bu gelen para şunu algılamasın, Türkiye'deki herkes dolarını sattı gibi bir olay yok. Sıcak paradan dolayı bu. Herkes dolariz-, dolarizasyon yapmaya e, istatistiklerde görüldüğü gibi devam ediyor. Devam da edecektir. Milletteki tek korku şu, ters deyim. yedi buçuktan aldım yediye düştü. sekiz buçuktan aldım sekiz oldu. beş yüzden aldım dört yüze geldi gibi bir sistematik var. Bu arkadaşlar diyeceğim şu, e, her zaman biliyoruz ki bizim ülkemizde döviz e, gördüğü noktayı geçer ve onu unutmaz asla bir şekilde. Ama hep diyorum, yatırım bu şekilde yapılmaz. Yani ben yedi buçuktan aldım yediye geldiği zaman e, yedi buçuğa gelmesini ben beklemem. Çünkü ben yatırım uzmanıyım. yedi buçuktaki bir şeyi yedi otuzda satarım, yedide geri alttan alırım gibi. Yani e, örnek anlatıyorum tabii. Küçük yatırımcılar e, çok hareket yapmasın, riskli bir piyasa. E, bence pozisyonlarını korumaları, yani e, benim döviz ağırlıklı bir stratejim var. E, ben gibi düşünen arkadaşların Portföylerini korumasını daha sağlıklıdır benim, benim düşünceme göre. Bu kadar. Başka Amerikan borsasına geleyim. Amerikan borsasında da bir yükseliş görüyoruz. Bir önceki videomda da anlattığım gibi Amerikan borsası yükselişin sebebi Biden'in teşvik paketinin geçeceği yönünde. Zaten bu Amerikan borsasındaki olacak yükselişleri öngördüğümü ben aylardır Twitter'da, Instagram'da söylüyorum. Aylardır kendi aldığım hisseleri paylaşıyorum. Aldığım hisseler baktığınız zaman Instagram'a girin. Benim aldığım paylaştığım hisselere bakın. E, o günkü rakamlarına ve şimdiki rakamlarına bakın. En aşağı yüzde yüz, yüzde yüz elli karlar görüyoruz. En aşağı yüzde elli olsun. Dolar bazında bir kar. Dolar bazında on bin dolar yirmi bin oldu, on beş oldu gibisinden. Amerikan borsası güzel gidiyor. E dediğim gibi zaten hep bunu söylüyordum. Süreç açıldıkça artık borsalar, dünya borsaları yükselişe geçecektir. Çünkü hani borsa demek iş demektir. İş hacmi açıldıkça e, şirket değeri yükselir. Geçen sene iş yapamadılar. Artık iş yapmaya yavaş yavaş başlıyorlar arkadaşlar. Başka e, şu iki üç gündür de şunu söyleyeyim. Farklı bir konu. E, hafta sonu Clubhouse diye bir uygulama var. Belki biliyorsunuz. E, insanlar sesli sohbet odalarında konuşuyorlar. Bu iki gündür Clubhouse inceleme fırsatı buldum. E, çok güzel gruplar gördüm. Çok saçma gruplar da var tabii ama. E, ama bu ekonomi konusunda e, konuşan bir iki grup gördüm. Dahil oldum. Dinledim. Dinleyici olarak insanlar ne düşüyor gibisinden. E, Bitcoin gruplarıdır, kripto para gruplarıdır, döviz gruplarıdır. E, çok panik ve korku havası var. Bence bu panik ve korku havasının gereği yok. Çünkü panik ve korku yapılacak bir durum yok. Hani olsa söylerim. Yok yani, yok. Şu anda stabiliz. Dediğim gibi Avrupa'daki karışıklık bir önceki videomda söyledim. Bize yaradı. Ee, iyiye gidiyoruz şimdilik ama gelecek için dediğim gibi e, şöyle düşünün. Ben bir ev aldım, iyiyim. Fakat evin borcunu beş, iki, üç ay sonra, beş ay sonra ödemelerim gelecek. O parayı üretmem lazım gibisinden. Yani şu an iyi gözüksem de geleceğim çok e, iyi gözükmeyebilir. E, bunu da iyi toparlaması lazım e, ekonomistlerimizin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. E, takip etmeyi, abone olmayı, beni beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.